Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Roblox videosu çekmiştim. Roblox videosundan sonra bir oyuncak tanıtma videosu ile beraberiz. Artık hep oyuncak tanıtma videosu çekeceğim. O yüzden yani eğer bu oyuncağı alıyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü oyuncakla ilgili bütün her şeyi tanıtacağım. Bugünkü oyuncağımız, ilk baştaki oyuncağımız Batmobile. Arkadaşlar Batmobile'imiz şöyle bir robot var. Bunu bilenler bilir. Bir de şöyle göstereyim, bir kumandası var. İçinde de şöyle bir insanı var. Şu anda birisi böyle bir robot alıyorsa bu videoyu izlesin. İçinde bu ilk insanı tanıtalım. İnsanımız bir Batman. Bakın. Şöyle Batman, sarı Batman, bildiğimiz Batman. Şöyle pelerini var. Bakın. Böyle bir Batman. Simsiyah bir Batman. Şimdi bunu kenara koyalım. Kumandamızı tanıtalım. Kumandamız pilli. Bakın şurada pil takma yerimiz var. Pilli bir kumanda var. Şurada da bir boşluğu var bakın. Bakın göremiyorsunuz siz. Bakın şimdi görünüyor. Şurada boşluğu var. O boşluktan da robotumuzun arka kısmında bakın şurada bir yer var. Bak şurada bir yer var şu. Görüyor musunuz? Bakın şuruyorum. Bu deliği, burada gördüğünüz deliği buraya sokuyoruz. Şuraya. Şuraya sokuyoruz bakın. Mesela soktum. Bakın duruyor. Çıkardım. Birazdan robotumuzu tanıtacağız. Bu da bir kumanda. Size özelliklerini anlatayım. Kumandanın içinde şöyle bir alev gibi bir şey var. Bakın. Bu aleve basıyorsunuz. Mesela bastım. Robot arabaya dönüşüyor. Bir daha bastım, robotu dönüşüyor. Bu da böyle U dönüş. Bu ileri. Bu robotta geri yok. Şöyle ışıklarımız var yanlarda. Arkadaşlar şu U dönüş, bu ileri. Bu da değiştirmiyor en ortadaki. Kumandamızı tanıdık. Sıra robotta. Robotumuz şu şekilde bir şey. Açmak için arkadaşlar bu arada pilli bir robotumuz. Pilleri nerede şu an bilmiyorum ama pilli bir robotumuz. Şimdi robotun arkasında bakın şurada bir düğme var. Bunu ileri itiyorum. İttim. Sesi duydunuz değil mi? Şimdi kapatıyorum. Bir daha bastım. Bakın kapandı. Şimdi açayım, önden nasıl görünüyor siz onu görün. Açtım.
Bakın. Gayet. Ve açıldıktan sonra nereden açık olduğunu anlayabiliriz derseniz şurada bakın ışık yanıyor. Bakın. Kapatıyorum. Bakın yanmıyor. Açtım. Bak. Yine gördünüz. Buradan açık kapalı olduğunu anlayabilirsiniz. Ve açtık şimdi biz buna. Ve burada bir tane kolu var görüyorsunuz. Kolu böyle hareket edebilen bir şey. Ve şurada bir tane silah var gördüğünüz gibi. Silah. Şimdi bakın şurada bir tane silah var bunun. Silahı böyle alıyorum. Yukarı ittim. Şimdi bunu aşağı indirince sıkacak. Şimdi çekti şarjörü. Aşağı indiriyorsun. Ve şurada bakın kıskançlar var. Bakın. Gördünüz mü? Bunlardan sol taraftakini yaptığınız zaman böyle çıkıyor. Ama sağda hiç bir ses yok. Tamam, buraya tanıttık. Burada sol elde de sağ elde biliyorsunuz silah var. Sol elde de şöyle bir aparat var. Bakın bu böyle böyle yapıyor biliyorsunuz. Şöyle kırabiliyorsunuz yani. Başka bunda yine böyle de yine de böyle gidebiliyor. Ve şimdi gelelim. Burada bakın bir yer var. Batman var. Bunu böyle aşağı indiriyorsunuz. Neden aşağı indirince bakın şurada ayaklar var. Buraya Batman'inizi oturtuyorsunuz. Nerede? Bak Batman'in burada şimdi. Buraya açtım, bunu oturttum. Arkadaşlar bakın burada şimdi kapattım. Bakın oturdu. İşte Batman'imizi böyle de oturtabiliyoruz. Çıkaralım. Çıkarmak için de aşağı indiriyorsunuz. Rahatça çıkıyor aşağı indirince. Bir daha kapatıyorsunuz. Ve açılıp kapanan bir şey burası. İkinciye geldik. Şimdi bakın şu arkada arka kısmında iki tane düğme var. Bakın. Gri düğmeler var. Şu düğme. Bakın bir de şurada düğme var. Şimdi bu iki düğme, bir tanesine basalım. Böyle değişik sesler çıkartıyor. Ve arkasında bir de şöyle bir yer var. Bakın. Şunu ittiğimizde onun içinde de şey çıkacak. Onları ben açmayı unutmuşum.
Bakın şöyle mermiler çıkacak. Bu mermileri arkasını çeviriyorsunuz robotunuzun. Arkasını çevirdik. Peki onu bir aşağı indirdik. Bakın. Burada bir aparat var. Şimdi bunu söndüreyim. Kapalı şu an bakın. Burada bir aparat var. Bakın. Hortum aparatı. Şimdi onu hızlıca çektim. Bekleyin çekeyim. Hızlıca onu çektim. Bakın açıldı. Bunun içine bu mermilerimizi koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Nasıl sıkacağız derseniz şurada bir aparat var. Bunu ileri itiyorsunuz, sıkıyor. Bakın. Şimdi Batmobile iş başında. Bakın. Gördünüz mü? Gidiyor. Atarak kendine değişik sesler çıkıyor. Hemen mermilerimizi alalım. Evet. Mermileri aldıktan sonra da yine aynı yere koyuyoruz. Ve artık araba olmaya geçebiliriz değil mi? Başka bir şey kalmadı herhalde. Mermiler burada şuradan çıkıyorlar. Başka bir şey kalmadı. Hemen araba olmaya geçelim. Kumandamızda bakın ileri bastığım zaman, bakın ileri bastığım zaman gidiyor bakın. Şu U dönüşe bastığım zaman, ileri bastığım zaman böyle gidiyor. U dönüşe bastığım zaman bakın yamuk gitti. Gördünüz mü? En ortaya bastığım zaman bakın araba olmaya başladı. Bakın araba oldu. Ve bir daha en ortaya bastım. Bakın robot oldu. Bakın. Bunu bakın burayı döndürüyorsunuz. Burayı döndürünce yine araba oluyor. Ve şey yapayım, bakın bu üstteki şu kapak açma yerimiz var ya bizim. Bunu böyle döndüreceğiz. Döndüreceğiz bakın. Döndürüyorum. Döndür. Kumandayı şuraya bırakayım mı? Bak hiç ellemiyorum kumandayı. Bak orada kumanda. Burada elimle yine indi. Bir daha yaptım. Şöyle. Böyle bir aparat. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yeter. İleri geri bugünlük bu Batmobile'imizi tanıttık. Burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Ve bay bay.